Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bir kargodan köydeki birisinden bir kargo geldi. O kutuyu açacağız. Hemen açalım o zaman. Alalım ve açalım. Şimdi o zaman arkadaşlar gittiğimizde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi hemen açıyorum kutuyu. Hızlı hızlı açmaya başlayacağım burada. Çok döndürmemeye çalışıyorum çünkü içinde cam gibi şeyler var birazcık. Çünkü böyle bir şeyler çarpışıyor. O çarpışmadan dolayı da şey oluyor. Şöyle hızlıca açayım. Çok bantlamışlar. Elime yapıştı bant. Koyalım. Şimdi makası da şöyle bırakayım. Şimdi şuradan herhalde aynen açtım. Evet, köydeki birisinden gelmiş. Bir tane atkı gelmiş. Hemen atkıyı açalım. Boztepe Spor diye şöyle bir tane atkı gelmiş. Şöyle. Bir tane böyle bir şey gelmiş. Herhalde bu masaya yapıştırılıyor. İçine bir şey koyuluyor. Öyle bir şey bu da herhalde. Bir tane böyle sarı bir şey gelmiş. Değişik bir şey. Bir sürü kalem gelmiş. Bir tane böyle şey gelmiş. Anahtarlık herhalde bu da. Sonra anahtarlık gelmiş iki tane. Herhalde bunlar bağlı değil. 40 Kırşehir. Diğerinde de aynısı yazıyor 40 Kırşehir diye. Bir tane taso herhalde. Bu taso gelmiş. Çok eski tasolardan. Spider-Man yazan. Ultimate Spider-Man. Bunu da koyalım. Bir sürü de güzel renkte kalem gelmiş. O zaman ben şundan başlayayım hemen. Büyük bir kalem var burada. Şöyle açılıyor. Sonra rengi kırmızı birazcık. Bunun rengini çok beğendim. Gerçekten gördüğüm anda. Renk çok güzelmiş. Sonra bir tane daha anahtarlık var. Şöyle değişik. Şuraya şey sıkışmış. Bir tane anahtarlık var. Bir tane fotoğraf var. Lamborghini diye şöyle bir tane fotoğraf var. Turbo. Bir tane de şöyle kalem var. Bu ne? Küçük bir kalem var. Sarı renkte. Teşekkürler gönderen kişi ismini yazmamış. Şöyle bir tane şey fosforlu kalem var. Yeşil.
Bir tane böyle bir şey var. Herhalde düdük bu. Düdük olabilir çünkü eskiden böyle düdükler de vardı. Hem sonra bir tane kalem var. Uçlu kalem. Kaç uçluymuş? 7 uçlu. 7'ymiş ucu. Takılabilir. Ucu da yokmuş. Bir tane uçlu kalem var tekrardan. Bu da güzelmiş. Şunu bildiğimiz üzere buna bir şey yazıyorsunuz. Bir tane kağıda. Sonra üstünden karaladığınız zaman da normal kalemle yazı yazdığınız şey gözüküyor. Öyle biliyorum. Bir tane de şöyle bir şey getirmiş. Yollamış. Yeşil yok. Mavi bir şey. Yani genellikle böyle bir şeyler yollamış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.